Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üçlü trabzan nasıl örülür anlatmak istiyorum. Böyle orta kalınlıkta e, pamuk ipliğim var. Tığ numaram üç. İlk önce ilmeğimizi atıyorum. İlmeğimizi atıyorum. Ve zincirimizi çekiyorum. Zincirimiz sıkı olmasın, gevşek de olmasın. İlk önce zincirimizi çekiyorum. Bu kadar zincir çekiyorum size göstermek için. Şimdi iki defa e, doluyorum. İki defa doladım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci zincirimize batıyorum. Beşinci zincirimize batıyorum. İki parmağımla buradan sıkıştırıyorum. İlk önce iki ilmek alıyorum. Daha sonra tekrar iki ilmek ve kalan son ilmeğimizi alıyorum. bir, iki, iki defa doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Tığımızda dört tane ilmek oluyor. bir, iki, üç, dört. Üçlü trabzan yapıyoruz. İlk önce iki ilmek, daha sonra tekrar iki ilmek. Her seferinde ikişer ilmek topluyoruz ve ikili üçlü trabzanımı yapmış oluyorum. Tekrar bir, iki, iki defa doluyorum. üç tane ilmeğimiz oluyor. Yandaki halkamıza batıyorum.
Ee, ilmi, e, tığımızda dört tane ilmek oluyor. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeğimiz oluyor. İlk önce iki, daha sonra tekrar iki. En son kalan iki ilmeğimizi de alıyorum. İkişer ikişer topluyorum. Ve e, üçlü trabzanımızı yapmış oluyorum. Tekrar bir, iki, iki defa doluyorum. Tığımıza batıyorum, e, halkamıza. İkişer ikişer topluyorum ve üçlü trabzanımızı yapmış oluyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimiz oldu tığımızda. Halkamıza batıyorum. Ve şimdi tığımızda dört tane ilmek oldu. Ve şimdi ikişer ikişer topluyorum. üç defa oluyor. üç defa topluyorum. bir, iki, yandaki halkamıza batıyorum. İkişer ikişer üç defa topluyorum. bir, iki, üç ve üçlü trabzanımızı yapmış oluyorum. bir, iki, batıyorum. bir, iki, üç, ikişer ikişer üç defa topluyorum. bir, iki, batıyorum. dört tane ilmeğimiz oluyor. İkişer ikişer topluyorum. bir, İlk önce iki ilmek, daha sonra iki, en son kalan iki ilmek, üç defa, üç seferde topluyorum. Üçlü trabzanımızı bu şekilde yapmış oluyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi köşelerde nasıl yaptım? Köşeleri nasıl yaptım? Buraya kadar geleceğim ve göstereceğim. Gördüğünüz gibi üçlü trabzanımızı örmüş olduk. Şimdi köşelerde ikili trabzanda üç defa zincir çekmiştik. Ee, üçlü trabzanda dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektik. Döndürüyorum. bir, iki, iki defa doluyorum. Ve buradaki halkamıza batıyorum. bir, iki, üç seferde ikişer ikişer topluyorum. İki defa doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Ve ikişer ikişer üç seferde topluyorum. bir, iki, İkişer ikişer üç seferde topluyorum. Buraya kadar devam edeceğim ve bu köşeyi de nasıl yaptım göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üçlü trabzanımızı ördük ve son köşemize geldik. bir, iki, iki defa doluyorum. Burada köşemize batıyorum. İkişer ikişer topluyorum. Üç seferde topluyorum. Tekrar e, dört defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Döndürüyorum. bir, iki, iki defa doluyorum. Köşemize batıyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzanımızı yapıyorum. İki defa doladım. Tekrar bir, iki, üç seferde topluyorum. İki defa doluyorum. Batıyorum. İkişer ikişer üç seferde topluyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha örüp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üçlü trabzanımız bu şekilde oluyor. Diğer videolarımı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Şimdilik hoşça kalın.